Her ne olursa olsun sezon sonu Okan Hoca gönderilmeli diyor abi. Mesela Okan Hoca'ya karşı şu süreçte çok fazla bir eleştiri var. Sence Okan Hoca'nın gönderilecek kadar başarısız olduğunu düşünüyor musun?
Kardeşim Eyüp, bu eleştiri değil ki, bu başka bir şey. Yani eleştiri eksiklerini söylemektir. Beğenmediğiniz yönleri dile getirmektir ki ben de birçok kez Okan Hoca ile alakalı sert eleştirilerde de bulundum. Yani çünkü bir yanlış gördüğümüz zaman bunu söylememek gerekiyor zaten. Bizim hani mesleki görevimiz bu. Taraftarlar da bir yanlış gördüğü zaman bunu dile getirmeli ama gönderilmeli. Ya
Abi iki tane şampiyonluk kazanmış yani son iki sezonda bu adam. Yani çok çabuk Galatasaray ne bileyim böyle adam mı eksiltecek yani?
şöyle söyleyeyim, Okan Hoca ile alakalı bu tavır ben çok aslında kabul ettiğim bir tavır değil. Yani dediğim gibi eleştirilmeli, tabii ki eleştirilmeli. Eleştirilmeyecek bir isim yok dünya futbolunda ama bu kadar önemli yerel başarılar elde etmiş bir teknik adam için işte bu seviyenin hocası değil, gönderilmeli, gitmeli. Ya bunlar acımasız işler. Açık söyleyeyim, çok acımasız işler bunlar. Çünkü aslında bunları dile getiren izleyicilerimizin ya da futbol severlerin ağırlıklı olarak ben genç insanlar olduğunu düşünüyorum. Neden bunu düşünüyorum? Çünkü şimdi Galatasaray tarihinin en başarılı dönemi 96-2000 dönemi değil mi? Şimdi 96-2000 dönemini bilmeyenler, UEFA Kupası'nın nasıl geldiğini bilmeyenler ya da o süreci canlı olarak şahitlik etmeyenler bugün biraz daha sert eleştirilerde bulunuyor Okan Hoca'ya. Şimdi Fatih Terim'in ilk 4 yılını, yani 96-2000 sürecini hatırlayacak olursak Galatasaray'da UEFA Kupası'na gelinceye kadarki süreçte aslında Galatasaray'ın Avrupa'da net bir başarısı yok. İlk sezon Okan Hoca, Fatih Hoca ile Galatasaray Paris Saint-Germain'le eşleşti. Şampiyonlar Ligi'nde yoktu. UEFA Kupası'ndaydı o dönem. Kupa galiplerindeydi, pardon özür dilerim. Kupa Galipleri Kupası'ndaydı. Bir dönem, bir sezon önce kupayı almıştı Galatasaray. Paris Saint-Germain'i 4-2 yendi burada. Orada 4-0 yenildi, elendi Galatasaray. Avrupa macerası bitti. Bir sonraki sezon Galatasaray ön elemeye geçti. Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Hüsran Şampiyonlar Ligi'nde tek galibiyet. Sonraki sezon Galatasaray adına o dönemki şeyde nasıl derler formatta tek takım çıkıyor gruptan. Galatasaray grubunu ikinci bitirdi ama yine çıkamadı gruptan. Ondan sonraki sezon Galatasaray UEFA Kupası'na giden serüveninde grubunu üçüncü bitirdi. Yine Şampiyonlar Ligi'nde başarısı yok Galatasaray'ın. Bakın son maçta Milan'ı yendi Galatasaray. Yenemese sonuncuydu. Milan'ı yendi Galatasaray, UEFA Kupası'na kaldı. Oradan kupa geldi. Yani 3-3,5 yıllık bir serüvenden bahsediyoruz burada. Ben de şunu kabul ediyorum. Okan Hoca Avrupa'da çok net başarısız. Bakın çok net başarısız.
Yani eldeki malzeme, sunulan imkanlar, transferler, ödenen maaşlar Avrupa'da başarısız Okan Hoca. Bunu kabul ediyorum ama bu eleştirilmeli, bu sorgulanmalı. Hatta ben geçen şey dedim. Galatasaray sezonu nerede bitirirse bitirsin, isterse 15 puan farkla şampiyon olsun. Galatasaray yönetimi sezon sonunda oturup bu sezonki Avrupa macerasının muhasebesini yapmak zorunda Okan Hoca'yla. Ha bu muhasebe yapmak hocayı göndermek değil. Hocam niye böyle? Nerede sorun yaşıyoruz? Tamir edelim bunu. Çünkü bir problem var ortada net bir şekilde ama bu problem Okan Hoca gidince çözülecek bir problem değil arkadaşlar. Hani Okan Buruk gitti, kim geldi? Çok romantik izleyicilerimize Mancini gelsin. Ya Mancini ne yaptı Galatasaray'da hatırlayabiliyor musunuz? Fenerbahçe'nin son şampiyonu olduğu dönemde Galatasaray hocası Mancini'ydi. Yani insanlar unutuyor böyle şeyleri.
Abi kesinlikle bu arada unutuyor.
Mancini Drogba'yı çıkartıp galibiyet lazımken Ceyhun Gülselam alan bir hocaydı. Bakın kariyerine ayrı. Çok severim ben Mancini'yi. Galatasaray devre arasında 12 tane oyuncu aldı o sezon. Hepsi çöp. Mancini döneminde. Ontivero'lar, Burdiso'lar, Umut Gündoğanlar. İnsanlar çok çabuk unutuyor bazı şeyleri. Çok romantik. Mancini gelsin. Ne yapacak Mancini? Okan Hoca'dan daha mı başarılı olacak? Ben Okan Hoca bu arada diyorum Avrupa'da çok başarılı değil. Hiç başarılı değil hatta. Ama bu sorgulanmalı. Bu sonuçları aranacak bir konu. Ama Okan Hoca gitsin, gönderilsin ya. Bu bence acımasızlık. Hatta nankörlük diyeyim.
Abi izleyicilerimizden gelen yorumlar var yine. S.A. Şimşek isimli izleyicimiz. İlkay pas atamıyor. Adam emekliliğe geliyor. Oynayamıyor. Sonra bu takımlar AZ'yi neden yeniliyor diyor izleyicimiz. Abi İlkay Gündoğan'a birazcık geçmek istiyorum. Çünkü yurt dışı kaynaklı haber sitelerinde oyuncunun yani Manchester City'nin oyuncuyu Galatasaray'a giderse nispeten biraz daha serbest bırakacağı konuşuluyor. Sen ne düşünüyorsun İlkay'ın Galatasaray olası transferi hakkında?
Bir kere çok sıkıldım ben bu İlkay mevzusundan gerçekten. Hani uzun süredir konuşuyoruz ama şunu söyleyeyim. İlkay sezon sonu City'den ayrılacak. Gönderilecek daha doğrusu. Orada çok büyük kapsamlı bir temizlik olacak City'de. İlkay da gönderiliyor. Bu saatten sonra İlkay'ın Galatasaray'a transferi Okan Buruk ve yönetimin tercihine kalmış bir şeydir. Okan Buruk ve Galatasaray yönetimi İlkay'ı isterse alır sezon sonunda. 35 yaşında İlkay'a Galatasaray'ın sunacağı imkanları dünyada kimse sunamaz. Ekonomik anlamda. Kimse sunamaz. Dolayısıyla tercih Galatasaray'ın burada. İsterse alır. İstemeli mi? Ekonomik anlamda eğer Galatasaray'ı yormayacak, üzmeyecek bir bütçeyle bu iş olursa İlkay Gündoğan 35 yaşında bile olsa alınabilir. Ancak İlkay Gündoğan için çok yüksek rakamlar verilecekse ben karşıyım bu transfere. Çünkü artık temposu düşmüş, fiziksel kalitesi düşmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Evet ligimizde çok fazla iş yapar. Hani Mertens'in pozisyonunda kullanabilirsiniz. İş yapar ama dedim ki maliyet çok önemli burada. Yani siz gidip de İlkay'a 7-8 milyon euro maaşlar falan vereceksiniz. Yapmayın. Hiç bilmeyin bu topa. Ama uygun bir maliyetle Galatasaray 2 yıllık bir sözleşme, 1+1 yıllık performansa bağlı bonuslar şeklinde bir şey olursa İlkay gelsin. Buna kimse hayır demez. Çok özel bir oyuncudan bahsediyoruz. Halen oyun görüşü, oyun bilgisi, yetenekleriyle. İyi de bir liderdir bu arada. Ama dediğim gibi olay burada hani İlkay'ın tercihi değil. Galatasaray isterse İlkay alır sezon sonunda. İlkay da koşa koşa gelir buraya. Ama Galatasaray ister mi, istemeli mi? Bu ayrı mevzu. Sezon sonunda bizim mutlaka bir İlkay Gündoğan gündemimiz olacak. Çünkü City'den ayrılacak.
Abi son olarak şu Medet Şen'in yorumunu da okuyayım ve yayınımızı bitirelim. Onur abi, İlkay konusunda 3 yıldır sıtkımız sıyrıldı. Futbolu bıraksa da herkes rahatlasa ben gelmesini artık istemiyorum. Cidden Barça'ya gitmeseydi, gitmeden gelseydi tamam ama artık ihtiyacımız yok demiş izleyicimiz abi. Değerli yorumlar için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şey varsa lütfen alayım abi.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler abi. İzleyicilerimize de teşekkür etmiş olalım. Onlar da değerli yorumlarını ve sorularını bizimle paylaştıkları için. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.